Bugün sizlerle birlikte minişler tatilde videosu çekeceğiz. Hiç lafı uzatmadan başlayalım. Hadi bakalım. Ay. Çocuklar vallahi ben çok yoruldum. İman o kadar çok uzun yol geldik tatil yapmak için. Değil mi? Evet anne ya. Vallahi ben hiç havuza falan girmeyecektim zaten. Neden geldik ki ya? Ben çıkıyorum odama. İyi çık. Ay ay. Anne. Efendim kızım. Hani havuza gidecektik. Kızım daha yeni geldik. Bir şeyler yiyelim. Bir şeyler yapalım. Değil mi? Of anne ya. Ben havuza gideceğim. Mayolarımı ver. Giyinip gideceğiz hemen. Tamam mı? Öf kızım öf. Tamam. Mayolarını ben sana veririm. Sen de giyinirsin. Tamam mı? O sırada biz de bir şeyler içeriz, yeriz artık. Yani. Uzun yol geldik. Hadi. Sen odaya çık. Üstünü giyin. Tamam anne çıkıyorum. Daha bir şeyler yiyecekler ya. Ben de ne yapayım bari? Mutfağa gidip içecek bir şeyler alayım. Ah, geldim sonunda. Bakar mısınız? Biri var mı? Buyurun efendim, ben varım. Çeşit çeşit içeceklerimiz var. İsterseniz verebiliriz. İstediğiniz her şey var burada içecek olarak. O zaman ben ne alayım? Ben kahve alayım yeter galiba. Ama iki tane kahve olsun. Yani ablasına da veririm sonuçta. Evet, iki tane kahve alayım ben. Tamam, siz şöyle oturun, biz kahvelerinizi getiririz. Tamam ama siz masayı koyar mısınız? Çünkü ben kızımı çağıracağım da. Tamam, biz masanıza koyarız. Hazır olduğunda. Tamam o zaman ben geçiyorum masaya doğru. Ay, pardon, kızımı almaya gideceğim. Tamam, siz kızınızı almaya gidebilirsiniz.
<sighs> Geldim. Kızım, kızım. Hadi kalk. Kızım buraya telefon bakmaya gelmedik sonuçta. Yüzeceğiz, birazcık nefes alalım diye geldik. Zaten koronavirüs var, evden çıkamıyoruz. Öf anne ya. Öf öf öf. Kızım zaten yüzmeye gitmeyeceksin ki. Sen şu anda nereye gidiyorsun biliyor musun? Kahve içmeye gideceğiz. Hadi hızlı ol. Kahveler hazır olmuştur bile. Öf anne ya. Tamam hadi gidelim. <sighs> Evet geldik kızım. Hadi geç. Burada çok kişi yokmuş ya. Kızım zaten olmaz. Sabahın köründe geldik. Yani akşamdan yola çıktığımız için. Of, tamam anne. Allah Allah. Bence çok kişi olması lazımdı. Yani otel gelmiştir o kadar. Uyuyorlar. Allah Allah. Hani kahvelerimiz gelmişti? Gelmemişler işte. Gelirler 2 dakika sonra, bekle. Bak kahveler geldi işte. Of anne ya. Ama en sevdiğim köpüklü. Kahveler bittikten sonra. Şükür gelebildik. Daha havuza falan gireceğiz. Kızım kızım mayolarını giydin mi? Giydim anne. Hatta giydim, havuz topunu falan şişirmeye başlamıştım. Siz gelmiyorsunuz, neredesiniz diye. Tamam kızım ya. Ben şimdi onları şişirip gelirim. Siz ablamla havuza gidebilirsiniz. Tamam. Hadi gidelim abla. İyi, hadi gidelim bakalım. Havuza gittikten sonra. Hadi kardeşim artık ya. Çok durduk. Abla daha birazcık dondursaydık. Hadi. Hadi. Hadi gidelim. Anne. Yeter bu kadar hızlı durdum yani, sıkıldım artık ben. Kızım da bir saat oldu ama ya biz burada bir saat havuza binmeye, havuzda kaymaya gelmedik, yüzmeye gelmedik yani. İstersek bütün gün havuzda durabiliriz değil mi? Hadi gidin. Hadi kızım, kızım hadi. Hatta sen de mayolarını giy. Sen neden yapmıyorsun? Sen neden yüzmüyorsun? Öf anne ya.
Tamam, ben de havuza gireyim. En azından mayolarımı giyerken birazcık zaman kazanmış olurum. Bir şey mi dedin kızım? Yok, bir şey demedim anne. Çok iyi oldu ya. Kabul etmem. İyi hadi kızım, ben seni götüreyim. Hadi gidelim. Aa, ama bekle, havuzlar kapandı bu saatte. Çünkü yemek saati geldi. Hadi yemek yemeye gidelim. Tamam anne. Of. Ablam da söyleyeyim giyinmesin bari. Kızım kızım. Efendim anne, mayolarını giyin dedin ya, ben de giyiniyorum. Mayolarını çıkar, yemek saati geldi. Hadi bekliyoruz seni yemekhaneye. Tamam. Biz yemekleri almaya gidiyoruz. Yemek almaya gidiyoruz, tamam mı? Hadi gel kızım gidelim. Yemekleri aldıktan sonra. Oh, anne. Efendim kızım. Ablam nerede kaldı? Bilmem. Sen yemeğini yemeye başla. Ben bir ablana bakıp geleyim. Ama ben de geleyim anne. Kızım olmaz. O zaman ben bakmaya gideyim. Tek başına gidemezsin, olmaz. O zaman bir abladan yardım alayım, öyle gideyim. Hadi bakalım. Bekle. Ben yardım isteyeyim şu ablalardan bir tanesinden. Tamam. Heh, bak. Merhaba, bakar mısınız lütfen? Evet, tabii ki bakarım. Ne olmuştu? Bir isteğiniz var galiba. Evet, bir isteğim var. Şimdi kızımın ablası üstünü giyiniyordu da yani ben de kendim gidemeyeceğim için yani kızım gitmek istiyor. Ona yardım eder misiniz gitmesi için? Ha, tamam. Ben ona o işi hallederim. Teşekkür ederiz gerçekten. Bir şey değil. Hadi gel bakalım ablanın yanına gidelim. Burada kaçıncı kattaydı numaranız? Kapı numaranız falan. Kapı numaramız 33'tü. Tamam. Teşekkür ederim. Kat? Katı ikinci kat. Tamam. Hadi gel bakalım ablana bakalım. Ablana bakmaya gidelim. Geldik. Ya şimdi ben girersem ayıp olur. O yüzden sen gir, tamam mı? Tamam, ben giriyorum. Çıkırt.
Abla, abla. Abla. Ne güzel uyuyakalmışım ya. Neden uyandırdın? Abla, yemek yiyecektik. Ay, benim de karnım çok acıkmıştı. Hadi gidelim. Abla kendine gel. Bir elini yüzünü yıka abla. Tamam. Burada mıydı el yüz yıkama yeri? Ablam buzdolabının içine gireceksin resmen. Tuvalet nerede? Üst katta abla. Abla banyo yaptın kendine. İyi tamam ya. Oldu mu? Oldu abla oldu. Hadi gidelim. Hı? Geldiniz mi? Hadi çıkalım artık yemek yemeye. Gerçekten bize yardım ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir şey değil. Siz de bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Şey değil. Of anne ya, ayakta duramıyorum. Çok uykum var. Abla olacak şey değil ama yani. Daha demin uyumuşsun ya. Ama çok uykum var daha benim. Peki başka bir isteğiniz var mıydı? Yok teşekkür ederiz. Tamam o zaman gidebilirim. Yemekler bittikten sonra. Hadi çocuklar şimdi birazcık havuza gidebiliriz bir daha. Evet geldik. Hadi bakalım geçin havuza. Yuhu, içime mayomu giymiştim ben. Ay. Kardeşim sen de her şeyi aklında tutabiliyorsun ya. Nasıl sığdırabiliyorsun? Ben aklım çocuk aklı. Ben her şeyi sığdırırım. Anladın mı beni? Anlamıyorum ama yine de boşver. Hadi havuza girsen. Biz de birazcık güneşlenelim, telefon falan bakalım. Senin de işin gücün telefon ha kızım. Telefon hayatımın her şeyidir. Ben telefon bakmaya gidiyorum. Hadi bye.
Anne atlıyorum bak. Fotoğrafımı çek benim. Tamam kızım, çekiyorum. Ben de şuraya geçeyim. Buradan çekeyim. 1, 2, 3. Hop. Bravo kızım, çok güzel atladın. Çektim videonu, fotoğrafını. Teşekkürler anne çektiğin için. Yüzmeyi çok seviyorum. Kızım hadi gel artık ama çok geç oldu. Neden geç oldu ki anne? Kızım bak hava iyice soğumaya başladı. İçeri girelim bak, daha bir sürü aktivite var. Mesela bak burada çocuklar için bir dernek hazırlamışlar. Orada dans ediyorsunuz, etkinlikler yapıyorsunuz, kağıttan bir şeyler yapıyorsunuz, resim çiziyorsunuz. O zaman hemen oraya gidelim. Zaten biraz sonra kapatırlar dışarıdaki havuzu. Hadi sen birazcık duş al. Üstünü değiştir. Sonra gidelim. Kızım, kızım. Kızım. Telefona bakacağım dedi. Uyuyakalmış, yazık. Neyse uyandırmayalım, uyusun birazcık kızcağız. Ben de duş almaya gideyim. Kızım yardıma ihtiyacın varsa ben gelebilirim. Yok anne, ihtiyacım yok yardıma. Tamam kızım. Banyomu yaptım. Şimdi üstümü değiştireyim. <laughs> Ben de bir şeyler yiyeyim atıştırmalık olarak. Anne ben giyindim. Tamam kızım, hadi gidelim aktivite yerine. Hadi gidelim. Anne ama burada hiç kimse yok. Biraz sonra gelirler. Daha 3 dakika falan var. 3 dakika sonra.
Merhaba. İlk gelen sizsiniz galiba. Evet. Evet, biz 3 dakika önce geldik. Bravo size. Bu arada buraya tek çocuklar gelebiliyordu. Yani annelerini sadece getiriyorlar. Tamam. Tamam. Bu arada bugün hangi etkinlikler vardı? Bugün mü? Evet, bugün. Bugün resim yapıyorlar. Şey var bugün bir de. Şey var. Bir yılda bir yapıyoruz biz bunu. Dans ediyorlar. Müzik açıyoruz. Ve bazıları, yani önceden gelenler dans ediyorlar. Biz önceden bir kere daha gelmiştik buraya. Yani benim kızım dans edebilecek mi yoksa edebilecek mi? Daha önceden bir kere geldiyseniz yani dans edebilir. Ben bir onu geçireyim listeye. Tamam, o zaman ben çıkıyorum. Bu arada 1-2 saat sonra alabilirsiniz kızınızı. Teşekkür ederim. Hadi gel bakalım. Etkinlikler bittikten sonra. Hadi uyuma vakti geldi artık. Ablan hala uyuyor ya. Neyse, boş ver kızım. Hadi uyuma vakti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İkinci Minişler tatilde videomuzun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğendiyseniz like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.